Değerli Müslümanlar, dünya hayatında hepimiz karşılıklı hak ve ödevlerle bezenmiş, sorumlu tutulmuş kimseleriz. Rabbim Celle Celaluhu bizi bu dünyaya sorumlu bir varlık olarak gönderdi. O sorumluluğun en başında ne geliyor? Kulluk vazifesi geliyor. Yani hiçbir varlığın kabul etmediği veya üzerine alamadığı ve nankör insanın kabul ettiği dediği hususu üzerinde taşıyan kimseler olarak sorumluluklarımızın en başında ne gelir? Allah'a karşı olan sorumluluğumuz gelir. Rabbimiz "Zâlikumullahu rabbukum." İşte bu Allah sizin Rabbinizdir. Önce kul ne olacak? Rabbinin kim olduğunu bilecek. Rab demek tapılan demektir. Bizim Rabbimiz Allah'tır. Her şeyin sahibi, mülkün sahibi ve var edilmiş her şeyin sahibi olan Allah'tır. Allah'tan başka taptıkları şeylerin sahibi de Allah'tır. Her şeyi kuşatmış olandır. La ilahe illahu. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Haliku kulli şeyin fe'budu. O her şeye ne yapmıştır? Vakıftır, her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse fe'budu, ona kulluk edin. İlk sorumluluğu Allah Celle Celaluhu ifade ediyor. Ve hu ala kulli şeyin vekil. O dayanılacak, güvenilecek, teslim olunacak tek yerdir. Vekil olarak Allah yeter insana. İşte insanın sorumlu olduğu alan Rabbine karşı olan görevleridir. Rabbimiz kendisine kulluk etmemizi istediği gibi yarattığı varlıklara karşı da sorumluluklarımızın bilincinde olmamız için hem ayeti celilelerle bunu bize ifade ediyor hem de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesiyle ve örnekleriyle ortaya koyuyor. Yani bizler dünya hayatının içerisinde insanlara karşı sorumluluklarımızın dışında hayvanlara da, bitkiye de, yaratılmış her şeye karşı da sorumlu olarak hareket etmemiz gerekiyor. Biz zevk olsun diye bir hayvanın canına kıyamayız. Biz keyif olsun diye bir ağacı kesemeyiz. İhtiyacımız olmayan şeye el uzatamayız. Çünkü Allah Celle Celaluhu her şeyden bizi sorumlu tuttuğu gibi basit gördüğümüz o hususlardan da bizi hesaba çekecektir. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Ey Peygamber, Allah sakın unutma ki, sakın zannetme ki Allah zalimlerin yaptıklarından habersizdir. Allah her şeyden haberlidir. İnnemâ yuâkhirum liyevmin teşhasu fîhil absâr. Ancak Allah mühlet veriyor ve gözlerin korkudan atlayacağı o kıyamet yerinde, mahşer yerinde ne yapacak? Bunların hesabını soracak ama oraya erteliyor. Mühlet veriyor, zaman veriyor. Ne için? Kendini toparlamak isteyen için toparlanma zamanı, kendini toparlamayan için de daha fazla hata yapıp ateşini çoğaltmak için zaman veriyor.
Tabii ki bunların olmasında hikmetler var. Zaman zaman şunu duyuyoruz. İnancı zayıf olan veya inancı olmayanlardan. Ya madem ki Allah her şeyin sahibi, güç ve kuvvet onun elinde, onun dilemediği hiçbir şey olmuyorsa, dünyada bu kadar kan, gözyaşı niye var? Niye zulümler arş-ı alaya yükseliyor? Ancak şu unutuluyor. Bir yerde imtihan varsa zorluk da olmak durumundadır. İmtihan olan yerde zorluk yoksa imtihanın gerçeği nerede ortaya çıkacak? Herkes soruları biliyorsa o soruda yapan kimselerin içerisinden birinci çıksan ne olur, sonuncu çıksan ne olur? Çünkü herkesin puanı eşittir. Maksat nedir? İmtihanda orada o sınava girenlerin bir kısmını elemek, bir kısmını başarılı kılmaktır. Müslüman dediğin kimse ise başarıya ulaşmak için kulluk vazifesinin gereği olarak karşısına çıkan olaylarda bir imtihanın sonucu olarak zorluklar yaşayacağının bilincinde olan kimsedir. Zaten yaşadığımız dünyada öyle değil mi? Yani bizler herhangi bir iş için veya herhangi bir makam için ne yapıyoruz? Merhalelerden geçiyoruz, zorluklar yaşıyoruz, imtihanlarla karşı karşıya kalıyoruz ve belki uykumuzdan feragat ediyoruz. Bazen malımızdan, bazen evladımızdan, eşimizden, akraba talukatımızdan feragat ediyoruz. Bazen maddiyatımızdan feragat ediyoruz. Niye? O ulaşmayı hedeflediğimiz hedefe ulaşmak için bunlardan vazgeçiyoruz. Peki Allah Celle Celaluhu kullarına cenneti bahşedeceğini vaat ediyor. Ve bu cennete ulaşmak için insan çaba sarf ederken fedakarlık etmeden bu iş olur mu? Dünyada olmayan bir şeyin ahirette olmasını beklemek ahmaklık olmaz mı? Akılsızlık, düşüncesizlik olmaz mı diye insanın mutlaka kendisine sorması lazım. Ama unutulmaması gerekir ki dünya hayatında yapılan hiçbir şey göz ardı edilmiyor. Hepsi kayıt altına alınıyor. Rabbim o kayıtları muhakkak herkesin önüne sunacak. Herkes kitabına bakacak. İkra kitab eklenecek. Oku bakalım kitabını. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Bugün sana o kitap yeter. Başka bir şeye gerek yok. Senin nefsin için o kitap sana yeter. Niye? Bizim hatalarımız dolu içerisinde. Sevaplarımız da var belki ama kusurlarımız da var. Bizi korkutacak olan bir kitabı açacağız. Ve Rabbimiz ne ifade ediyor? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre kadar, zerre ağırlığınca iyilik yaparsa karşılığını görecek. Kim de zerre miktarı kötülük yaparsa o da karşılığını görecek. Zerre dediğin nedir? Mikrop kadar, bir toz kadar ufacık bir şeydir. Zerre dahi zayi edilmez Allah indinde. Bazen bizim zerre olarak gördüğümüz şeyler bir bakarsınız Allah katında çok büyük bir dağ kadar olur. Kim bakarsın çok büyük zannettiğin şeyler Allah gözünde zerre kadar değer ifade etmez.
Mesele her hususta Allah'ın rızasını kazanma hedefiyle hareket etmek, bunun için mücadele verip fedakarlık etmektir. Mizan terazisi kurulduğunda her hak sahibine hakları teslim edilecek. Orası öyle bir yer ki Allah Resulü'nün ifadesiyle boynuzsuz koç, boynuzlu koçtan hakkını alacak. Yani onun eksikliği, diğerinin fazlalığı ne yapılacak? Allah indinde dengelenecek. Kimse haksızlığa uğratılmayacak. Şimdi bizler zaman zaman hayatın içerisinde Allah'ın var etmesi sebebiyle veya sonradan başına gelen bir musibet sebebiyle eksikliği olanları hor görürüz. Ufak görürüz. Halbuki onlar bize göre 1-0 öndedir. Niye? Dünyada kaybettiklerini karşılığında ahirette alacaklardır. Biz tas tamam bir hayat yaşıyorsak tas tamam bir hesap vereceğiz. Onlar yarım hayat yaşıyorsalar yarım hesap verecekler. İşte ne yapıyor Rabbimiz? Bunu ifade ettiği gibi Allah Resulü de ifade ediyor. Bizler hesaba çekildiğimiz hususlardan biri de kardeşlerimize olan, karşı görevlerimizde olan haklardır. Biz buna ne diye ifade koyuyoruz? Kul hakkı diyoruz. Her Müslüman bir başka Müslümana karşı hakları vardır. Nedir o? Kanı, malı, ırzı, yani şerefi, haysiyeti korunması gerekir. Bir Müslüman, bir Müslümanın veya gayrimüslim olsun fark etmez, ırzına, namusuna, malına tasallut edemez. Müslümanın böyle bir hakkı yoktur. Bu kul hakkı doğru. Hocam kafire de yapsak doğru mu? Kafire de yapsan doğru. Ama bir fark var. Müslümana yaptığında sen verirsin, o kazanır. Ama kafire yaptığın zaman sen yine verirsin ama o kazanamaz. Niye? Çünkü çarpılan tarafı yüksek olsa da çarpan tarafında sıfır var. İman yok. İman olmadı bu taraftaki rakam ne kadar büyük olsa olsun bir şey değişmez. Ama Allah hakkı yine alır, yine teslim eder. Ama fayda sağlamaması imanla alakalı bir şeydir. Ne dedik? Üç husus. Nedir onlar? Can, mal, ırz. Bunlar dokunulmazdır. Bu aynı zamanda insanlığın da dokunulmaz olan, dokunulmaz saydığı hususlardır. Ancak bunu dokunulmaz sayanların dokunduğu bir zamanı da yaşıyoruz. O da ayrı bir mesele olarak önümüzde durmaktadır. Rabbim yarattığı her canlının canını ne kılmıştır? Mukaddes kılmıştır. O canın alınmasını, ona tasallut edilmesine asla müsaade edilmemiştir. Ancak bunun istisnası şudur. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekennema katelen nase cemi'a diyor. Eğer ki diyor bir cana kıymaksızın veya Fesat çıkarmaksızın diyor bir cana kıyarsanız bütün insanlığa kıymış gibi olursunuz diyor. Bunun istisnası ne? Eğer ki size karşı bir harekete geçmişse, nefsi müdafaa söz konusuysa bu ayrı. Veya fesat, fitne çıkartıyor, ayrımcılık yapıyor, vatanı bölüyor, teröristlik yapıyor, Müslümanları dağıtıyor. Bunlar istisna dışı. Bunun dışında sen keyfiyet olarak veya kendi kişisel çıkarın ve menfaatin için bir cana kıyarsan bütün insanlığın canına kıymış gibi karşılık bulursun diye Rabbim ifade ettikten sonra وَمَنْ أَحْيَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Kim de bir insanı yaşatırsa bütün insanlığı yaşatmış gibi olur. Veya bir canlıyı yaşatırsa bütün canlıları yaşatmış gibi olur. Bu sokaktaki bir kedi de olabilir, bir köpek de olabilir, bir insan da olabilir. Şimdi Allah Celle Celaluhu'nun dokunulmaz saydığı can dokunulmazlığı bunu ifade eder. Burada dokunulmazlıktan kasıt sadece onun canına tasallut etme değildir. Eğer adam aç kalmışsa, açıkta kalmışsa, canına mal olacak bir imkansızlık sebebiyle yok olacaksa ondan da sorumluyuz. Etrafımızdaki ihtiyaç sahibi, fakir, aç, açıkta kalan kimselerin canına da tasallut etme olacağını bunu unutmayacağız ve gerekeni yerine getireceğiz. İkincisi mal dokunulmazlığı. Evet, bizler bu dünyada mal, servet, mülk edinmek için gelmedik. Ama Rabbimiz bunu bize haram kılmadı. Ne dedi? Dünyada yaşayacak kadar imkanlarınız, yani helalinden kazandığınız her şey size helaldir. Onlardan Allah yolunda harcarsanız, evlatlarınıza, hanımınıza, akrabanıza harcarsanız, komşunuza harcarsanız, bu hususta yaptığınız harcamalar hatta Allah katında değer ifade eder ve karşılığını alırsınız. Yani mal canın yongası diyoruz ya, can olduğu zaman mala da ihtiyaç var yaşayabilmek için. Çünkü yemeye, içmeye, giyinmeye ihtiyacı olan bir varlık olarak Allah Celle Celaluhu bunu haram kılmamış ama kaide koymuş. Onu tapınacak bir put haline getirmeyeceksiniz. Ne olacak? Onu Allah rızasına uygun şekilde kullanacaksınız. Allah rızasına uygun dediğimiz zaman da illa tasadduk etmek manası gelmemeli. Nedir? Bir şeyin yapılması haram olan bir işin helalini yaptığınız zaman bu da sevaptır. Sen rızkını elde etmek için temiz çalışıyorsun, alnın terinle kazanıyorsan bu da nedir? Allah katında bir değer ifade eder. Nitekim ya eyyühellezine amenu la te'kulu emvalekum beynekum bil batili. Ey iman edenler, aranızda mallarınızı haksızlıkla yemeyin. İlla en tekûne ticaret. Ancak ticaret yoluyla yiyin diye ifade ettiği hususta bir kimsenin Mallarını haksızlıkla yemesinden kasıt faiz kullanması, bir malın bir kimsenin malına tasallut edilmesi, haksızlıkla elde edilmesi gibi hususların hiçbiri Müslümana helal değildir. Ancak diyor ticaret yoluyla, alışveriş yoluyla bunu yaparsanız bu size helaldir diye ifade ediyor. An teradin minkum diye ifade ettiği hususta ancak karşılıklı rızaya dayanan bu iş böyle değildir diyor. Karşılıklı rızaya dayanan. Yani alıyorsun, veriyorsun, bu şekilde karşılıklı rızaya dayanan husus Allah katında bir değer ifade ettiğini Rabbimiz ortaya koyuyor. Üçüncü mesele ise namusu ve şerefinin korunması meselesidir ki maalesef bugün birçoğumuz bilerek veya bilmeyerek bu hususta hata ediyoruz ve kul hakkı alıyoruz. Namus ve şeref dediğimiz zaman sadece bir kimseye iftira atmak olarak algılanmamalı. Bir kimsenin hakkında gıybet ediyorsan bu da bir kul hakkıdır. Hoşlanmadığı şeyi ona söylüyorsan veya hakkında hoşlanmadığı şeyi konuşuyorsan bu da bir haktır. Allah Celle Celaluhu bunu da bir hak olarak vasıflandırmıştır ve Rabbimiz şunu ifade ediyor. Veylül likulli humezetin lümezze. Arkadan çekiştirip kusur arayan o kimsenin vay haline diyor. Aynı zamanda ellezî cema'a mâlen ve addede, onu sayıp duran herkesin de vay haline. Yani servet toplayıp onu sayanın da vay haline. İki kişinin vay haline diyor. Bir, kusur arayan, iftira atan, açık arayan, laf taşıyan, yani toplumun nezdinde hoş görünmeyen ama yapılan hususu kim yaparsa ne yapılmış olur diyor. Ona veil olsun diyor Allah Celle Celaluhu. Ona yazıklar olsun. Onun hesabı ağır olacak. Bir de kim serveti yığıp yığıp ondan Allah rızası için harcamayan, çoluk çocuğuna yedirmeyen, hiç kimseye fayda sağlamayan, sadece ne olarak böyle var yemez olarak bir kenara koyup yığan kimsenin de vay haline diyor Rabbimiz. Ve devamında da يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَ, o malının kendisini sonsuza kadar yaşatacağını zanneder diyor. Ancak o onu yaşatmaz. Niye? Tarih boyunca bu malı olanları görmedik mi biz? Hangisi malı sebebiyle hayatını devam ettirebildi? Mal hep dünyada kaldı. Ondan sonrakilere kaldı. Ve kimseye de kalmayacak sonunda. Elimizden çıkıp gidecek. Çünkü biz bu dünyada kalmayacağız. Haliyle Rabbimiz bize neyi hatırlatıyor? Dünya malının dünyada kalacağını ve bu işleri yaparken asla bir kimsenin iffetini, namusunu zedelenmemesi gerektiğini. Çünkü Allah Resulü şunu ifade ediyor. Ey diliyle iman edip de kalbine inmeyen kimse diyor. Eğer ki diyor Müslümanların gıybetini yapmaya devam edersen, onların gizli hallerini araştırırsan Allah seni evinde gizlendiğin halde, gizli gizli yaptığın halde yaptığın şeyi ifşa eder ve seni rezil eder diyor. Allah Resulü böyle ifade ediyor. Sen gizli köşede yaparsın, gizli kapaklı yaparsın ve yaptığın hatalar, kusurlar sebebiyle, başkalarının hatalarını, kusurlarını aradığın sebebiyle Allah Celle Celaluhu seni kendi evinde herkese rezil eder diye Allah Resulü ifade ediyor.
Bütün bu anlattıklarımızın ışığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geç olmadan bizim yapmamız gerekeni şöyle ifade ediyor. Nedir o ifade ettiği husus? Kimin üzerinde din kardeşinin hakkı varsa, namusu varsa, malıyla ilgili bir sıkıntısı, hakkı varsa, hiçbir şeyin fayda vermeyeceği ahiret günü gelmeden önce, ölüm gelmeden önce o hakkı ödesin diyor. Geç olmadan. Yoksa kendisinin salih amellerinden alınır, hak sahibine teslim edilir. Eğer hak sahibinde salih ameller kalmazsa bu sefer hak sahibi o hakkını aldığı kimsenin üzerine günahlarını yükler ve böylelikle cehenneme sürüklenir diye bizlere hatırlatıyor. Rabbim bizleri kul hakkı almaktan, kul hakkına girmekten muhafaza eylesin. Rabbim aldığımız hakların teslim ederek bu dünyadan göçebilmeyi nasip eylesin. Rabbim bizleri cennetiyle muamele gören kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.